Merhabalar herkese. Bugün yine çok seveceğinizi düşündüğüm bir oyuna daha sizlerle birlikteyim. 1925 yılına gidiyoruz. Helsinki'deyiz. Beyaz taşlarda Eero Einar Book var. Siyah taşlarda ise Hiidenheimo oynuyor. Bakalım bu oyunda neler olmuş. Beyazların E4'ü ile oyuna başlamışız. E5'in ardından at C3'te Viyana açılışını tercih etmiş beyazlar. At F6'nın ardından fil C4'te gelişime devam ederken beyazlar at çarpı E4 hamlesi gelmiş siyahlardan. Tabi ismi böyle aklınızda kalabilecek bir şey olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Buna Dracula Frankenstein varyantı deniyormuş. Tabii ki bu bir alet fedası değil siyahlar tarafından. At çarpı E4 alırsa beyazlar D5'in ardından çatal atmak istiyor. Yani verdiği aleti D5 hamlesinden sonra geri almış olacak. Eğer fil B5 oynanırsa da C6 ile tekrar fili istemeye devam etmiş olacak. Onu da göstermiş olayım. Fakat at çarpı E4'ten sonra burada Book vezir H5 oynuyor. Diyor ki benim öyle E4 ile E5 ile işim yok. Benim işim F7 karesiyle. Ben F7'den mat etmek istiyorum seni diyor. Aynı zamanda tabii vezirin E5'e bir baskısı var. Bu ikisini Hiidenheimo nasıl tutacağını düşünmüş ve at G5 hamlesini oynamış. At G5'in ardından hepimizin aklına şu geliyor ya. F7'yi savunduk G5'teki atla ama ya bu at dürtüldüğü zaman, bu at istendiği zaman F7'yi tekrar savunmak zorunda kalacak siyahlar. Böylece at düşmüş olmayacak mı? Zaten Book da bizim sorumuza bir cevap vererek D4 oynamış. Ver E5'i, ver G5'i, dolaylı yoldan ver F7'yi demiş. Bunun ardından tabi siyahlar atı kaçmak durumunda, F7'den matı önlemek durumunda at E6 oynuyor. Filin F7'ye bakışı kesilmiş oldu şimdi ama dikkat ederseniz beyazlar taşlarını gelişirken siyah sürekli atıyla oynamak durumunda kalıyor ve buna karşılık almış olduğu bir piyon var. Fakat o piyonu da zaten E5'ten geri verecekmiş gibi gözüküyor. Beyazlar burada D5 de yoluna devam etmiş. Yani siyahların sürekli koşturduğu o atı bir kere daha koşturmayı tercih etmiş. Tabi burada oyunun kritik anlarından bir tanesindeyiz ve E6'daki atı oynayabiliyor mu siyahlar, ona bakmamız lazım. Çünkü hem E5 gidecek hem de tehlikeli varyantlar var gibi duruyor. Çünkü siyahların özellikle D5'inden sonra at oynanırsa D6 tehditleri hem yine F7'ye hem de D çarpı C7 istekleriyle böyle enteresan enteresan taktik konumlar ortaya çıkabilir burada. Bir tanesinden gidecek olursak mesela at D4 gitmiş olsun, C2'den çatal atmak istiyor ama tabi vezir çarpı E5 ile beyazlar hemen piyonu geri alarak karşılık verecek. Vezir E7, artık vezirleri değişmesi lazım beyazların çünkü aksi takdirde vezirini savunursa C2'den çatal yemiş olacak. Vezir çarpı E7, fil çarpı E7'nin ardından da C2'yi savunacak bir hamle yapalım. Fil D3 gibi. Konuma baktığımız zaman şimdi Ya oynanır konum, eşite yakın bir konum olmuş oldu. Beyazlar biraz daha taşlarını rahat gelişecek gibi. Çünkü atı C6'dan çıkamıyor burada, D5 piyonunun ileride olması siyaha biraz sorunlar yaratabilir ama yine de iki taraf adına oynanabilir bir konum olacağını burada söyleyebilirdik. Fakat bu tercihler yapılmamış siyahlardan. Hiidenheimo demiş ki ya ben artık bu atı oynamak istemiyorum kardeşim. Ben G6 oynuyorum. G6'dan sonra ver H5'teki veziri ve H5'teki vezir ilk aşamada düşündüğümüz zaman sanki şunu yapabiliyor. Vezir çarpı E5 alınıp ver kaleyi, ver atı diyebiliyor. Eğer fil G7 ile vezir istenirse at korumasında ona da vezir E hattında herhangi bir yere kaçtıktan sonra E6 atını alabiliyor beyazlar. Ama beyazların da fikri burada bambaşka bir yere gitmiş G6'dan sonra. Beyazlar demiş ki benim H5'teki vezirim önemli değil. Ben önce E6'yı alacağım, ardından da F7'yi almak istiyorum diyor ve 7. hamlesinde oyunun D çarpı E6 ile vezirini feda ediyor. D çarpı E6'dan sonra at almış oldu ama Hiidenheimo da tabii ki şunu demiş. Ben bedava veziri kaçırmam. Hemen G çarpı H5 alıyorum. G çarpı H5'in ardından tabii ki beyazların düşüncesi E çarpı F7 ile şah çekmek, şahı yerinden etmek. Şah E7'ye gelince de şimdi beyazlar artık taşlarını daha aktif bir şekilde geliştirebiliyor. Hatta fil G5'in ardından direkt veziri geri alabiliyor. Fil G5'in ardından şimdi siyah şah çok büyük sıkıntılarda, nedeni ise artık oralarda barınamayacak olması. Zaten herhangi bir taşını da gelişmediği için sürekli koşturduğu atını da kaybettiği için şu anda vezir fedası bir kez daha gözümüze güzel gözükmeye başlamıştır eminim. Burada şah D6'ya çıkmış siyahlar ve birçoğumuzun yapacağı fil çarpı D8 hamlesini Buk oynamamış. Buk hakkında da biraz bilgi verelim. 6 defa Finlandiya şampiyonu Buk. Profesyonel hayatında bir mühendis olmasına rağmen satranç kariyeri de oldukça başarılı bir isim. Satranç kitapları yazmış bir isim. O yüzden evet, soyadı Buk, satranç kitapları yazmış bir isim. Bununla alakalı şaka yapardım ama videoda olduğum için tabii ki yapmıyorum. Burada Buk'tan güzel, ustalık gerektiren, daha doğrusu ustalık demeyelim de daha klas duran bir hamle geliyor. Uzun rok. Uzun roktan sonra diyor ki ben D6'daki şahı biraz daha oralardan kovalamak istiyorum. D8'deki veziri zaten istediğim zaman alırım. Ben tempom varken yapayım, tempolu hamlem varken yapayım diyor. Şah C5. Yani siyah şah şu an aktif ama olmaması gereken bir zamanda aktif. Nedeni de yani normalde oyun sonu sadece piyonlar olsaydı tahtada siyah şaha daha iyi diyecektik ama bu kadar fazla taş varken tahtada şu anda siyah şahın C5'te bulunması kale D5 gibi olanaklar sunuyor. Ve C4'teki fil boşta. Fil feda edildikten sonra da tabii B3 hamlesiyle şahlarına devam ediyor burada beyazlar. B3'ün ardından iki hamle var. Ya şah B4'e gidebilir ya da şah C3'ü alabilir ama şah C3'ü alınca hemen fil D2'den mat oluyor. Bu yüzden şah B4 ile devam etmiş Hiidenheimo yoluna. Fakat şah B4'ten sonra kale B5 şah, kale B5 şahın ardından da şah A3'e gelmiş. Beyazlar 7. hamlede vezir feda etti ama siyah şahı evinden aldırdı diyebiliriz herhalde. Şah A3'e gittikten sonra ise artık burayı bitirmek çok daha rahat oldu. Çünkü kendi taşlarını kullanması çok daha rahat beyazların. At B1 şah. Siyah şahın yapabileceği fazla bir şey yok. Şah çarpı A2 alıyor ve kale A5 şahın ardından da fil A3 kapatılmış. Kale çarpı A3 oyunun 16. hamlesinde 9 hamle o şahı pazara, kendi sahasına doğru sürükleyip mat etmiş Eero Einar Book. Gerçekten gördüğüm zaman paylaşmak istediğim bir oyun oldu. Oyunun zaten olaylarından bir tanesi şahın pazara çıkması, şahın evinden aldırılması, vezir fedasının çok güzel olması ama tahtaya tekrar bakmak istiyorum. Çünkü siyah taşların hepsi şu anda başlangıç konumlarında duruyor. Ve bir diğer olay da vezirin hala boşta olması. Ben bu oyunu görünce sevdim ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum sizler de beğenmişsinizdir. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Hoşçakalın.